Merhaba arkadaşlar, siz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım'ın olay yaratan magazin haberlerinin olay yaratan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Murat Yıldırım'ın en son fotoğrafları, şık fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Medyanı sallayan Murat Yıldırım'ın son fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım'ı hiç böyle görmemiştiniz. Yakışıklılığıyla seçilen Murat Yıldırım'ı herkes şok oldu. Murat Yıldırım'ın çocuklarına olan fotoğrafları herkesi şok etti arkadaşlar. Yepyeni video için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.